Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Zhiyun Weebill S gimbal'ını inceleyeceğiz. Biz bu gimbal'ı uzun süredir kullanıyoruz. Kendi şirketimizde ve birçok iş çektik bununla. Onunla ilgili size bir detaylı kullanıcı deneyimi videosu paylaşacağız. Bunun yanında pek bilinmeyen özellikleri ve sizin işinize yarayabilecek ufak detaylardan bahsedeceğiz. Hadi videomuza geçelim. Kutu açılımını yapalım. Daha doğrusu yani biz zaten bunu kullanıyoruz. Bu bir e, kullanıcı deneyim videosu olacak. Biz burada hani kutu içerisinde neler var, neler yok ve onları size göstereceğiz. Dört tarafında görmek isteyenler olursa yani çok sade ve güzel bir kutusu var. Burada hani Zhiyun'la ya da başka hiçbir markayla şu anda hiçbir alakamız yok. Bunlar tamamen bizim kendi kullanıcı deneyim ve görüşlerimizdir. Bunlardan ibarettir. Dediğim gibi herhangi bir reklam ya da sponsorluk durumu yok. Şimdi kutuyu açalım. Şunlara değineceğim bu arada. Buradaki bantların ne işe yaradığına değineceğim. Bunlar videoyu izleyip izleyip abone olmuyorlar, biliyor musun? Yok yok, bunlar bunlar. Ya ayıp değil mi? Videoyu beğensinler mi? Beğensinler. Abone olsunlar mı peki? Olsunlar değil mi? Buradan da hatta Zhiyun yetkililerine şunu söylemek istiyorum. Yani Weebill Lab'de sen taşıma çantalı bir şey yapıyorsun. Onun üstüne ürün çıkarıyorsun. Taşıma çantası yapmıyorsun. Saklama kutusu yapıyorsun. Yani garip. Ama neyse, böyle de biz çözdük o işi. Evet, şimdi kutumuzu açalım. Böyle bir şey. Dediğim gibi buradaki bantlar, biz duct tape ile bunu tutturduk taşıma çantası olabilmesi için. O yüzden, yoksa bu ayrı bir parça aslında. Şimdi burada neler var? Şöyle ona bir hızlıca değinelim. Burada bir tripodumuz var. Hatta çıkaralım bunları tek tek. Bir tripodumuz var. Bu hem bir yere sabitlemek için hem de tutacak olarak bunu kullanabiliyorsunuz. Bu şekilde ya da bu şekilde. Birazdan detaylara geleceğiz. Bizim Quick Plate dediğimiz üzerine yerleştirdiğimiz kamerayı hızlı bir şekilde çıkarabilmek için bir aparatımız var. Bu aparatta aslında şuradaki gördüğünüz şey de uzun lensler için, Canon'un yirmi dört yetmiş gibi lensleri için bir destek ayağı aslında. Bunu bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Daha sonrasında bu Quick Plate dediğimiz, hani buradan biraz kilidini açıp bastığınız zaman hop bunu çıkarabiliyorsunuz. Bu sadece gimbal'ın üzerinde kalıyor. Geride çok basit bir şekilde tutturuyorsunuz. Şimdi şöyle bir parça da var. Bu parça aslında yani sizin çok büyük bir makine kullanmıyorsanız işinize yaramayacak. Bunun olayı şudur. Bu plate'in üzerine koyarak bir yükseltme sağlıyorsunuz. Ve makinenizin yatay olarak şuradaki büyüklüğünden faydalanıyorsunuz. Ondan sonra gimbal'ımızın iki adet pili var. iki adet pille çalışıyor. Bunlar var. Şimdi kamerada bunlar belki kalem pil olarak görünebilir ama ben size hemen bir normal bir kalem pille farkını göstereyim bunların boyut farkını. Bu normal bildiğimiz kalem pil. Bu işte mikrofonlarda kullandığımız, hatta yani prodüksiyon işiyle yüzde yüz uğraşıyorsunuzdur bu videoyu izliyorsanız ve bu pili de çok yakından tanıyorsunuz. Onunla bir karşılaştırmasını yaparsak şu şekilde. Pillerimizi de geçtik. Bu arada yani mesela bu piller ucuz. Yani çok ihtiyaç duymayacaksınız ama ola ki böyle çok uzun çekimler olur ya da şarj edecek durumda olmazsınız, bu piller de ucuz. Hani yedek olarak da alabilirsiniz. Bu pilleri şarj edebilmek için burada bir şarj yuvamız var diyeyim. Şarj aleti değil bu. Şarj yuvası. Bu şekilde bağlıyorsunuz ve şurada Type-C girişi var. Type-C girişiyle normal bir telefon bataryasından, hatta bilgisayardan bile bunu şarj edebilirsiniz. Kablo kutumuz var burada. Onu da hemen açalım. Ya aslında bunun içinde sizin ihtiyaç duyabileceğiniz her türlü kablo var. Yani ihtiyaç duyabildiğinizden kastım şu. Weebill S gimbal'ını makinenize bağlamak istediğinizde tüm kablolar burada mevcut. Mesela bu açıkta çünkü biz Fujifilm X T üç makinemizde kullanıyoruz. Bir tarafı micro U S B, bir tarafı ise Type-C kablo. Şu pili şarj edebilmeniz için Type-C ve U S B girişi var. Bu çıkıyor. Evet, şimdi en sonda geldik en önemli parçaya. Gimbal'ımıza geldik şimdi. Bu kutuyu çıkaralım.
Hatta bu kutuyu ben çıkarmadan önce şöyle bir şey göstermek istiyorum size. Yani bunu taşıma çantası olarak da yapabilirsiniz. Ne yapacaksınız? Buraya duct tape dediğimiz şöyle, yani tüm zaten video çeken kişilerin çok yakından bildiği ya da teknik işlerle uğraşan kişilerin çok yakından bildiği duct tape'ler var. Bunlarla böyle birkaç tane buraya bant yaparak kullanabilirsiniz çok rahat bir şekilde. Şimdi bu alet birçok fotoğraf makinesiyle uyumlu bir şekilde çalışıyor. Ve bu aletin en önemli özelliklerinden bir tanesi motorları güçlü olduğu için sizin çok büyük lenslerle de çalışabiliyorsunuz. Gimbal nedir? Çok kısa beş saniyede hemen şöyle. Gimbal sizin çekimlerinizde titreşimi önlemek için yapılan ya da elinizle bazı yapamadığınız sinematik çekimleri yapmanıza olanak sağlayan bir alettir. Kısaca böyle anlatabilirim size. Yani bir stabilizerdir aslında. Stabilize eder. Şimdi bu parçayı size söylemiştim tripod diye. Bunu iki yere takabiliyorsunuz. Ya gimbal'ın altına bu şekilde takabiliyorsunuz tutmak için ya da farklı çekim modunu kullanmak istiyorsanız üstüne çok rahat bir şekilde takabiliyorsunuz. Yani benim tabii şöyle bir tavsiyem var. Hani ya bu tek başına bu yeterli değil. Alacağınız şu şekilde bir e, aparat. Yani biz şöyle bir aparat kullanıyoruz mesela. Sizi çok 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 rahatlatacaktır. Yani çünkü bunu uzun süreli böyle tek başına kullanmak çok zor. O yüzden böyle bir aparat alarak bunu da linkini aşağıya koyuyorum hatta. Bu şekilde iki elle çok rahat bir şekilde çalışabilirsin. Çünkü bu niye burada kontroller var. O yüzden hani buradan destek alarak çalışabilirsiniz ya da yeri icabında şu şekilde çok rahat bir şekilde çalışabilirsiniz. Gimbal'ın üzerinde bir sürü kontrol düğmeleri var. Şunu da söylemek zorundayım. weebill S birçok kamerayla uyumlu bir şekilde çalışıyor. Bunları da sürekli güncellendiği için ben yine aşağıya açıklama kısmına direkt resmi internet sitesinin linkini yolluyorum. Hatta şöyle bizim çok sevdiğimiz bir kamera olan Fujifilm X T üç, bizim hani tüm neredeyse çekimlerimizde kullandığımız kameralardan bir tanesi o. Hatta buradan da Fujifilm Türkiye'de çalışan Mustafa Sapmaz'a da selam olsun. Onun yönlendirmesiyle almıştık o kamerayı da. Bu onunla artık uyumlu hale geldi. Tabii bunun için güncelleme yapmanız gerekiyor. Biraz önce gösterdiğim kablolar vardı ya, o kablolar aslında bu işe yarıyor. Gimbal'ın sizin taktığınız kamerayla, makinayla iletişimde olmasını sağlıyor. Özelliklerini kullanabilmemiz için şu kabloya ihtiyacımız var. Type-C girişine takıyorum X T üçün. Daha sonrasında gimbal'ın arkasında yer alan micro U S B girişine de diğer kablonun ucunu takıyorum. Ve şu anda hazırız.
Yine gimbal'ı açmak için şu sol alt tarafındaki bir power düğmesi var. Ona basılı tutuyorsunuz. Ve gimbal'ı yerleştirdikten sonra şunu yapmanızı öneriyorum. Geliyoruz bizim o yuvarlak tuşumuza. Alt tuşuna basıyoruz. Motora giriyoruz. Sağa tıklayarak, sonra sağa tıklayarak otoyu seçiyoruz. Burada auto tune dediğimiz, hatta şimdi bakın kamera biraz titreyecek. Şu anda titriyor. Her ekseni titreterek kendisi kameranın ağırlığına göre gimbal'ımızı dengeye sokuyor şu anda. Modlarından da bahsedelim biraz. Pan follow dediğimiz modlar var. İşte aksislerin kilitlendiğini görüyorsunuz. Şu anda ne yaparsam yapayım kilitli bir şekilde sadece karşıyı seçiyor. Şu anda L modunda. Aşağıya çektim, yukarı çektim. Şu anda pan follow modunda. Yani benim el hareketlerimle beraber dönüyor. Ama pan follow'unda her zaman yatay olarak dengesini korur. Görüyorsunuz. Bunu değiştirebilmek için P O V dediğimiz mod var. Bunu yaparsanız bakın kamerada aynı bir insan gibi kafasını sağa sola çeviriyor. Yani bu aslında en kullanışlı modlardan bir tanesi. Yani benim de en sevdiğim modlardan bir tanesi. Daha sonrasında kameranın en sevdiğim modu var. Vortex modu. Bununla inanılmaz güzel e, görseller çıkarabiliyorsunuz. Burada ekranda V modu gözüküyor. Bu Vortex demek. Ve yürürken kamerayı bu şekilde döndürebiliyorsunuz. Bunun hızını ayarlayabiliyorsunuz. Alın size Vortex. Ondan sonra tekrar P O V moduna bastım. Şu anda yine P O V modundayım. Benimle beraber aynı hareketleri yapıyor. Kendiniz mi çekmek istiyorsunuz? Ee, yine P O V düğmesine üç kere basarsanız kendinize dönüyor ve kendinizi istediğiniz gibi çekebilirsiniz. Tabii mesela diyelim ki işte pan follow modunda işte bir şeyler yapıyorum. Şuradaki joystick'i kullanarak ben belki biraz işte ne bileyim değiştirdim. Aşağıya indirdim. Aşağıda bir şey çekiyorum falan. Ondan sonra ama bir anda karşıya geçmek istiyorum. Yani sıfırlamak istiyorum ayarı. O zaman şu önündeki düğmeye iki kere basınca direkt sıfırlıyor. Tabii makine uyumluluğuyla şöyle size göstereyim hatta üzerinden. İşte joysticklerimiz bizim burada. Burada kayıt da girebiliyorsunuz ya da işte buradan e, kameranızın desteklemesine göre diyafram aralığını değiştirebiliyorsunuz. Shutter hızını değiştirebiliyorsunuz. Buradan aslında her şeyi yapabiliyorsunuz kameranın üzerine dokunmadan. Sadece netlik. Eğer netlik yapmak istiyorsanız, yani fokus olarak kullanmak istiyorsanız bunu, buradaki teker aslında bunun için. Tabii bu mesela Fuji'yi, Sony'yi vesaire desteklemiyor bu özellik.
Aslında mükemmel bir şey. Buraya ekstra bir aparat takıyorsunuz. Buradaki fokus kısmına ve buradan siz fokus ayarlarınızı çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz ve bu inanılmaz bir özellik. Şimdi tabii yani size şunu da söyleyeyim. Burada aslında bir sürü ayar var. Motorların işte ne kadar hızlı çalışması gerektiği, işte bu follow yaparken çok hızlı bir şekilde mi takip etsin yoksa yavaş bir şekilde mi takip etsin, onun ayarları var. Ve bu makinede en sevdiğim özellik üç ekseni birden verilen motor gücünü siz buradan ayarlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten inanılmaz bir özellik. Mesela işte smoothlaştırmak istediğinizde işte pan açısını mesela arttırabiliyorsunuz, azaltabiliyorsunuz buradan. Dediğim gibi tamamen size bağlı bu. Hani bunu işte illa profesyoneli olmanıza gerek yok burada. Siz eğer yani bunu deneye, deneme yanılma yoluyla da bilebilirsiniz. Yani bir eğitiminiz yoksa bile dene, deneyip yanılarak bunu yapabilirsiniz. İşte buradaki e, pitch ve roll açılarını nasıl değiştirebileceğiniz gösteriliyor vesaire vesaire. Yani inanılmaz derecede özellikleri var. Bununla ilgili zaten bir detaylı kullanım videosu da hazırlayacağız. Onu da izlersiniz. Sadece şunu bir de mesela ben size göstereyim. Mesela Fujifilm X T üç bağlı ama şu anda burada yok. Makinemizi bir açalım. Şu anda açtık makineyi. Makineyi açtıktan sonra buradan kontrol edebilmek için kamera kısmına gelip Fuji ya da diğer hangi makineyi bağlamak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. I S O ayarlarını değiştirebiliyorsunuz buradan. Daha sonrasında işte pozometreyi değiştirebiliyorsunuz. Açıklığı değiştirebiliyorsunuz. Hepsini buradan değiştirebiliyorsunuz. Tabii eğer Fujifilm kullanıcısıysanız çok yeni bir özellik aslında. Daha yeni bir güncelleme geldi. Yani hem gimbal'ı hem de makinenizi güncellemek zorundasınız. Güncelledikten sonra bu özellik çıkıyor. Yani eğer elinizdeki gimbal güncel mi değil mi bakmak isterseniz çok rahat bir şekilde menüye gelip kameraya tıklayın. Kamerada eğer Fuji seçeneğini görmezseniz bilin ki güncellemesi yapılmamış gimbal'ınızın. Bunu da çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Hani direkt herhangi bir kablo bağlamadan kendi mobil aplikasyonu var, mobil uygulaması var. Oradan güncelleme yapabiliyorsunuz. Hatta şimdi şuna da bakalım. Bu alette çok güzel bir özellik daha var. Zhiyun Play diye bir uygulaması var. Ona giriyorsunuz. Ondan sonra işte weebill S'i bulup bağlan diyorsunuz. Bluetooth üzerinden bağlanıyor. Şu şekilde göstereyim. Buldu. Enter now dedim. Ve şu anda girdi. Şu anda ben aslında gimbal'ın içindeyim. Bunu, bu uygulamayı aslında kablosuz görüntü aktarımı olarak da kullanabiliyorsunuz. Bu altına kendisinin bir kablosuz görüntü aktarım cihazı var. Onu kullanarak da yapabiliyorsunuz. Şimdi ben size sadece şu özelliği göstermek istiyorum.
Görüyor musunuz şu anda? Şu anda hiçbir şey yapmıyorum. Ben sadece telefonu hareket ettiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar yapabiliyorsunuz. Bu ne anlama geliyor? Yani böyle bunu boş boş tabii göstermek olmaz. Mesela diyelim ki hareketli bir sahne çekiyorsunuz. Ne bileyim birisi koşuyor, bir şey oluyor. Sizin önünüze bakmanız lazım. Siz bunu mesela Serdar alsana şu telefonu. Ben mesela birini takip ediyorum ve ben önüme bakıyorum. Şu anda önüme odaklanıyorum. Sadece odağımın az bir kısmını buraya veriyorum ve ikinci bir asistan, yardımcı sizin için kadrajı ayarlayabiliyor. Bu inanılmaz bir özellik. Gerçekten hani bunu şu hareketli bir çekim yaptığınız zaman bunun farkını anlarsınız açıkçası. Bunu da böyle kullanabilirsiniz. Diğer tüm ayarlarını da tabi buradan yapabiliyorsunuz. Tabi bu özelliği nasıl açıyorsunuz onu da söyleyeyim size. Burada uygulamaya girdiğiniz zaman bir üç nokta var. üç noktaya basıp Sync Motion, yani hareketi senkronize et dediğiniz anda bu özelliği açabiliyorsunuz. Tabi burada şarj seviyelerini de görebiliyorsunuz. Hem gimbal'ın hem de telefonunuzun. Ya da işte buradan ya ben hani buradan uğraşmayayım deyip bunu bir yere koyup mesela masa başından sadece buradan gimbal'ı yönetebiliyorsunuz. Yukarı, aşağı, sağa, sola artık Allah ne verdiyse bunu da yapabiliyorsunuz. Bu ne zaman işinize yarar? Belki hani bir yere bırakırsınız gimbal'ı. Hani sizin gö- gözükmemeniz lazım bir kişiyi çekiyorsanız. Koydunuz objeniz ya da işte kişi yürürken siz telefonunuzdan yavaş yavaş hareket ettirebilirsiniz gimbal'ı. Bu da bu işe yarar. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün Weebill S gimbal'ını inceledik. Kanala abone olmayı lütfen atlamayın. Görüşürüz.